Evet arkadaşlar, bugün videolarım e, bayağı bir var ama benim stokladığım videolarım vardı.
Ne gerek var yani? Yani o yüzden getiriyor bana. Bugüne kadar iki gün iki gün çektiriyordu da bugün tek gün istedim, bakalım yarın artık olsun bugün getiririz.
O videoları attım. Yükleniyorlar. Hepsi şu an yükleniyor.
Öyle işte.
Ee, arkadaşlar bir tane video e, yanlışlıkla sildim, şu Among Us videosunu.
Devam ederiz artık yani, ya getirmeye ya da öyle gideriz zaten.
Ee, onu tekrar yükledim. Şimdi az sonra bir tane daha Among Us çekiyorum.
İnşallah, ne yapacaksın, mecbur. Karnı kalacağız.
Yani bu kadardı.
Yapacak bir şey yok.
Burada beğendiğiniz, sizin en beğendiğiniz video var bir tane. Benim nefret ettiğim ama sizin çok beğendiğiniz bir video var burada.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Onu bırakmıştım. Aa, silmişim onu.
İyileşsin. Aynen. Tabii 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 tabii.
Aa, on beş milyon mu ne?
Araba yıpratıyor.
otuz beğenisi falan vardı o. Neyse.
İnşallah inşallah.
Milyon değil de. Arkadaşlar bugün bunları gösterdim.
İnşallah inşallah. Amin.
Yani kısa gösterdim ama neyse.
Allah sonumuzu hayır etsin ya Rabbi olsun.
Görüşürüz.